Son dubadan dönüşünüz çok önemli. Eğer dönüşüm kötü olursa gidişim de kötü olur. Geliyorum hemen aynı şekilde, aynı mantık. Ağır çekim yapıyorum. Döndüm. Sola sıçradım, düştüm. Sıçradım, düştüm. Eğilmemeli düz bir şekilde değil. Çünkü bacağımda bulunan, omuzda bulunan ve bu atkası benim öne doğru esnememi engelliyor. Neden böyle engelliyor? Açı burada kalır. Hani ben eğilebiliyorum, yapışabiliyorum ama gerek yok. Sakatlığa sebep olabilir ısınmaya bağlı olmasa. Düz de geçmeyi deniyorum bak izle. Göğüs ve dizim vurur. Yani en güzel form 45 derecelik açıyla çık. Arada başımı kaldırıyorum. Arkadaşlar kendini parkurcu olduğunu iddia eden
Rabbim emeklerinizi boşa çıkarmasın arkadaşlar. Kim hak ediyorsa Rabbim ona hakkını versin. Hepinize başarılar diliyorum. Esen kalın.